Haberin merkezi Urfa Değişim TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sinan Cin. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Tarım kenti Şanlıurfa'da soğan hasadı başladı. Tarlada birinci ürün olarak ekilen soğanda yüksek verim üreticisinin yüzünü güldürdü.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar, Harran, Akçakale ve Suruç ilçelerinde Güneydoğu Anadolu Projesi'nin GAP hayata geçirilmesiyle birlikte tarımda ekilebilir ürün çeşitliliği her geçen gün artmaya devam ediyor. Daha önceleri çiftçilerin buğday, arpa, mercimek gibi tek ürün ile yılı kapatması bölgede tarihe karıştı. GAP projesiyle sulanabilir arazileri sayılarının artması çiftçileri farklı ürünlere teşvik etti. Bölge çiftçisi yer fıstığı, kornişon, soğan, sarımsak ve patates gibi alternatif ürünler yetiştirmeye başladı. Ürün çeşitliliğinin arttığı bereketli topraklarda, sezonun gelmesiyle birinci ürün olarak ekilen soğanın hasadı başladı.
Sen nerelisin?
Ben Urfa Siverek.
Ben de Siverek.
Tarım işçileri tarafından yapılan soğan hasadı, bu yıl yüksek verimi ile çiftçisinin yüzünü güldürdü.
Yapmadığım iş yok, onu sana söyleyeyim ha. Abla il müdürü. Haberin olsun ha. Tamam mı? Hadi Allah sana bereket versin. Kolaylık versin.
Benim abi.
İşçileri tarlada ziyaret ederek onlarla beraber hasat yapan Şanlıurfa Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy, hasadın bereketli olduğunu, dekarda 6 ile 6,5 ton arasında verim aldıklarını söyledi.
Şanlıurfa ilimizin toplam 9000 dekar soğan alanı mevcut. Biz şu anda Ceylanpınar ilçemizde sınırdayız.
AK Parti'nin en fazla milletvekili çıkardığı illerin başında bulunan Şanlıurfa'da halk, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in 8 yıl aradan sonra yan yana gelmelerini olumlu bulurken iki partinin Türkiye için birlikte büyük atılımlar yapacağını ifade etti.
2 Mayıs'ta AK Parti Genel Merkezi'nde yeni anayasa için yan yana gelen AK Parti ve CHP liderleri 1,5 saatlik görüşmenin ardından gözler iki partiye oy veren seçmenin düşüncesine çevrildi.
Mümkün değil yani. Ya iş işten çıkmış yani artık.
Peki sizin beklentileriniz neler?
Vallahi inşallah iyi olur. Biz yani gerçekten millet olarak dardayız. Yani ben şu anda sanatçı bir insanım. Şehitlik Çamlık'ta ben görev yapıyorum. Yani orada sanatçı bir insanım. İnan et, inan et eskide yani geçen sene, öbür sene hiç boş günlerimiz yok şu anda.
Özellikle AK Parti'nin kalesi konumunda bulunan Şanlıurfa'da bu görüşmenin yankıları merak edilirken Urfalı vatandaşlar düşüncelerini Urfa Değişim Gazetesi'nin mikrofonlarına anlattı.
Yemek, çok yemek yapanlar, kebap yapanlar şu anda iptal ediyor.
İktidar Partisi'nin ve ana muhalefet partisinin görüşmesi tabii ki olumludur bence. Tabii ki ülkemiz açısından iyi bir şeydir. Ekonomi açıdan iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Sizce vatandaşlar nasıl etkiler bu görüşme?
Olumlu etkilenmesi lazım her iki tarafının da.
Beklentiniz peki hangi konuda düzenleme yapılması?
İnan ki şu an aklıma herhangi bir şey gelmiyor ama inan ki güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Oradan bir bakalım, bir dur bakalım.
Ben çok olumlu değerlendiriyorum. Çünkü artık o kadar
Şanlıurfa'da ikamet eden ve AK Parti'ye gönül vermiş birisi, bu Erdoğan ile Özel'in görüşmesini olumlu karşıladığını söyleyen Hasan Çevik, ülkede yaşanan sorunları ancak bu iki parti yan yana geldiği zaman çözüleceğini kaydetti.
Düşünüyorum. Onun için olumlu buluyorum. İnşallah ülke için hayırlı olur.
Yeni anayasa hakkında ne düşünüyorsun?
Karaköprü Belediye Başkanı Avukat Nihat Çiftçi, Thales Matematik Müzesi ve Akademisi'nin düzenlediği Uluslararası Thales Matematik ve Fen Bilimleri Yarışması sınavı programına katılım sağlayarak şehir dışından gelen yaklaşık 1000 öğrenci ve onların aileleriyle bir araya geldi.
Düzenlenen programında genç mucitler tarafından yapılan eserleri ve standları gezen Başkan Nihat Çiftçi, çocuklarının eğitimine özel ilgi göstermelerinden dolayı ailelerine teşekkür etti.
Aslında burada evlerde çok kullandığımız hani sebze meyve alıyoruz. Temizlesin diye karbonat ve teşekkür ederiz.
Öncelikle tabii ki bir anne baba olarak sizleri tebrik ediyorum. Bu güzel organizasyonu hem bugün cumartesi olarak, yarın yine aynı şekilde matematik ve fen alanında uluslararası bir yarışmayla bu güzel merakı, ilgiyi ortaya çıkarabilecek organizasyonu düzenleyen Thales Matematik Müzesi ve Akademisi'nin tüm yetkililerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlara başarılar diliyorum. Tabii onların şahsında bu güzel müzeyi kuran Necati Gömük kardeşimize ve ekibine başarılar diliyoruz. İnsan tüm gelişmesini, kalkınmasını bilime borçludur. Onun için bizim bilim noktasında hareket eden tüm kurumlarımıza her şekliyle yanında olduğumuzu, her işin içine çocuklarımız girdiğinde bu defa toplum olarak, ülke olarak, millet olarak geleceğimiz söz konusu oluyor. Onları geleceğe güzel hazırlamak ve belki de buralarda bu sınavlarda başarılı olan çocuğumuz yarın öbür gün ülkesinin kalkınmasına yol açabilecek bir mucite, bir icata, bir teoreme, bir problemin çözmeye yönelik bilim adamına önemli bir adım atabilir.
Efendim, ana haber bültenimizde yer alan haberleri sizlere aktardık. Yarın görüşünce kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.